Gladius adında bir kafir komutanı Burusa'ya desteğe gelirmiş.
Artık seninle tanışma vakti geldi Osman.
Ey gidi cengaverler cengaveri! Hasan kardeşim!
Olcaytu'nun en kanlı pusatı Orlok Kuçar. Uçlara elçi gelir.
Osman'ın hanesinden bir kız ve bir oğlanı Olcaytu Han'a götüreceğim.
Şimdi kalkmış bana korkak damgası vurur.
Osman Bey'in ülküsü için. Beyil kardeşimden, gerekirse evladımdan geçerim.
Ben Osman Bey, sancağımı, milletimi ayıracak her kimse buna asla müsaade etmem.
Orhan Bey, yeter!
Bu evlatlarım dahi olsa.
Kayılar! Osman!
Onlara burayı mezar eyleyeceksiniz.
Sen nereye gidersin Alaaddin? Alaaddin! Sizi cehenneme getirdim!
Kurt yalnız değildir. Haydır Allah!
Ben onca yiğit gidip gitmesin de geri çekil. Kes!
Sizin olduğunuz yerde.
Asma ne gerek ha? Yıkıl karşımdan! Yıkıl!
Savaş meydanı başka şeye benzemez Gonca.
Eğer Alaaddin'in canı yanarsa ben çok can yakarım.
Ne bu Poena?
Ah! Poena değil, Halime.
Ya birlik olacaksınız ya da bu yolu siz olmadan yürüyeceğim.